Benim bu programı yönetme sürecim üniversitede başladı diyebilirim.
Hı hı.
Okulla e, spor hayatımı. E, dersten önce sabah seansı olursa onlara gidiyordum. E, kulübümüzün ya da halk seansı olursa koştur koştur ona gidiyordum. O zaman e, Belpa açıktı ilk gittiğim zamanlar.
Hı hı.
E, Gazi ile Belpa arası zaten çok yakındır. E, Belpa'da buz pistinin ismi, belediyenin de.
Hı hı.
Ee, çok yakında hemen gidiyordum. Oradan derse gidiyordum falan. Hep böyle tight, ceket, böyle bir, bir kere de böyle bir elbiseyle cicili bicili okula gidemedim.
Hı hı.
Çok nadirdir. Ya da dersten sonra koştur koştur. Ee,
Ya da sınav zamanlarında o kıyafetler giyilmiştir.
Aynen, kesinlikle aynen. Anca sınav zamanı hani biraz insana benzeyeyim diye, biraz sporculuk şeyinden çıkayım diye. Ama e, her zaman bir şeyim oldu.
Hı hı.
E, bir güne hep dersimi ve sporumu sığdırdım yani. Hiç hani bunu yaparsam bu olmaz. Ya da işte derslerim, ha, illaki bir dönem oldu işte atıyorum sınav zamanı hazırlanırken dedim ki tamam bir hafta iki hafta bir mola vereyim.
Olacak tabii ki.
Spor olmasın, biraz daha yoğun çalışayım. Bazen de dedim ki ya bu haftada bir devamsızlık yapayım da bir toparlayayım kendimi, spora vereyim dediğim zamanlar oldu.
Hı hı.
Ama e, hep bir denge kurmaya çalıştım.
Önemli mi peki o denge?
Tabii ki. Yani insanların kafasında hep şöyle bir yargı var. Ee, hani sporcuysan okulu yürütemezsin. Eğer akademik başarı istiyorsan spordur, hobidir, onlarla uğraşmayıp tamamıyla akademik.
Evet.
Hayır, yok öyle bir şey.